Merhaba arkadaşlar, tarih denemesinin on beşinci videosuyla devam ediyoruz. Bu serinin son videosu olacak. Birinci soruda Türklerin İslamiyet'i kabul etmeleriyle alanların hangilerinde daha az değişim geçirdikleri söylenebilir. Ee, kültürel ve hukuksal alanda bayağı bir değişim oluyor. Ee, biliyorsunuz işte örfi, dini, hukuk geliyor. Kültür yine değişiyor. Ancak askerlik alanında fazla bir değişim olmuyor. Cevabımız C seçeneği olacak. İkinci soruda aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türk toplumlarında din adamlarına verilen ünvanlardan biridir? Cevabımız baksı olacak arkadaşlar. Sagu neydi? Ağıtlardı, değil mi? Kamdu bez para, e, yargıcı yargıç demek. Şad ise arkadaşlar e, taşrada hükümdarın e, oğullarına verilen, çocuklarına verilen e, ünvandı. Cevabımız A seçeneği olacak. Üçüncü soruda Büyük Selçuklu Devleti'ne bağlı kurulan Danişmentliler, Mengücekler, Artuklular, feodal beylikler olarak nitelendirilmiştir. Bu durum uygulamaların hangileriyle açıklanabilir? Toprakların gelirleriyle asker beslenmeleri değil, değil mi arkadaşlar? Feodal fethedilen toprakların mülkiyetinin beylere bırakılması, işte bu feodalite gösterir arkadaşlar. Beyliklerin Büyük Selçuklu hükümdarlarına bağlı kalmaları, yine bu da arkadaşlar feodal beylik olarak nitelenmesinde etkili değildir. Cevap yalnız iki olacak, B seçeneği. Dördüncü soruda Osmanlı Devleti'nde yaşanan gelişmelerinden hangileri ikinci. Mehmet, Fatih Sultan Mehmet dönemiyle ilgilidir? E, altın para basılması ilgili, Sahn-ı Seman medreselerinin açılması yine Fatih döneminde. Ancak Mektebi Marifi Adliye arkadaşlar ikinci. Mahmut zamanında açılmış değil mi? Memur yetiştirmek amaçlı. Cevabımız bir ve iki olacak. Beşinci soruda aşağıdaki askeri sınıflardan hangisinin Osmanlı Devleti'ne uygulanan devşirme sistemine göre oluşturduğu söylenemez? Ee, arkadaşlar devşirme sistemi e, Kapıkulu askerleri, merkez ordusu devşirme sistemine göre alınıyordu. Yeniçeriler, silahtarlar, cebeciler ve topçular bunlar e, kapıkulu askerleri içerisinde yer alır. Ancak tımarlı sipahiler bunlar arkadaşlar tımar sistemiyle yetiştiriliyordu. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olur. Altıncı soruda Osmanlı Devleti'nde Avrupa'nın üstünlüğünün daha çok kabul edildiği ilk alan aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Ee, cevabımız E seçeneği askeri olacak. Askeri alanda üstün olduklarını e, kabul ediyoruz. Dolayısıyla cevabımız e, ilk alan askeri oluyor. Tabi diğer alanlarda da zamanla e, kabul ediyoruz. İlk askeri alanda kabul edilmiştir. Yedinci soruda aşağıdakilerden hangisi Lale Devri gelişmelerinden biri değildir? Özel mülkiyetin güvence altına alınması, Lale Devri gelişmeleri arasında mı? Değil arkadaşlar, değil mi? Çiçek aşısının uygulanması Lale Devri. İlk özel Türk matbaasının kurulması Lale Devri. Avrupa'da geçici elçiliklerin açılması Lale Devri. Ee, yine Avrupa tarzı ıslahatların başlatılması Lale Devri'dir. Ee, özel mülkiyetin güvence altına alınması arkadaşlar ikinci Mahmut olacak. Biliyorsunuz ikinci Mahmut e, müsaade sistemini kaldırdı. Böylelikle özel mülkiyet güvence altına alınmış oldu. sekizinci soruda Osmanlı Devleti'nde on dokuzuncu yüzyılda gerçekleştirilen aşağıdaki gelişmelerin hangisinde Fransız İhtilali'nin etkisinden söz edilemez? Birinci Meşrutiyet'in ilanı etkisi var, değil mi? Kanun Esası'nın kabul edilmesi de yine etkili. E, Tanzimat Fermanı ilanında, Islahat Fermanı ilanında etkili. Ancak Sened-i İttifak arkadaşlar bin sekiz yüz sekizde ayanlar ile ikinci Mahmut zaman arasında imzalandı. Dolayısıyla bunun Fransız İhtilali ile bir ilgisi yok arkadaşlar. Cevap E seçeneği olacaktı. dokuzuncu soruda Osmanlı Devleti'nde hukukun üstünlüğü ilkesini kabul eden ilk Osmanlı hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? Ee, cevabımız arkadaşlar A seçeneği olacak. Hukukun üstünlüğünü Tanzimat Fermanı'yla bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı'yla kabul eden, ilk kabul eden Abdülmecit olmuştur. Cevap A seçeneği. onuncu soruda Osmanlı döneminde Rumeli'de Türk azınlıkları sorunu aşağıdaki gelişmelerin hangisiyle ortaya çıkmıştır? Ee, Türk azınlıkları sorunu arkadaşlar Balkan Savaşları sonunda ortaya çıkmış. Balkan Savaşları'nda biliyorsunuz e, Trakya'yı kaybediyoruz. Batı Trakya, Rumeli'de e, Batı Trakya'da Türkler azınlık durumuna gelip e, sorun oluşuyor arkadaşlar. Cevap B seçeneği Balkan Savaşları olacaktır. on birinci soruda Mon-, Mondros Mütakeresi'nde aşağıdaki konulardan hangileriyle ilgili karar alınmamıştır? E, boğazlarla ilgili karar var mıdır? Evet. Yine ulaşım, haberleşme, askeri hükümler Mondros'ta yer almıştır. Ancak ulusal sınırlar e, Mondros'ta yer almamıştır arkadaşlar. Ulusal sınırlarla ilgili kararlar Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi, Amasya görüşmeleri ve Misak-ı Milli'de yer almıştır. E, dolayısıyla ulusal sınırlar yer almamıştır. Hangisinde yer almamıştır diyor. Boğazlar, ulaşım, haberleşme, askeri hükümler yer almıştır. Ancak ulusal sınırlar yer almamıştır. on ikinci soruda günümüzde Irak topraklarında bulunan Musul'un İngilizler tarafından işgalinde gelişmelerin hangilerinin etkisinden söz edilebilir? Biliyorsunuz e, Mondros Mütakeresi'yle Yani Mondros imzalandıktan sonra e, orayı işgal ediyor arkadaşlar. İlk işgal edilen yer de zaten Musul oluyor. E, dolayısıyla hangisinin etkisinden söz edilebilir? Mondros diyebiliriz. Cevap e, yalnız üç olur. C seçeneği. on üçüncü soruda Misak-ı Milli kararlarının oluşmasında ve kabul edilmesinde aşağıdakilerden hangisinin etkisi yoktur? Temsil heyeti vardır değil mi? Felah-ı Vatan grubunun etkisi var mıdır arkadaşlar? Yine vardır değil mi? Kurulan zaten son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kurulan grubun adıydı. Sivas Kongresi ve Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar yine etkili olmuştur. Ancak T B M M hükümeti etkili olmamıştır zaten. E, T B M M hükümeti arkadaşlar bin, e, T B M M bin dokuz yüz yirmide açılmıştır. Yani sonrasındaki bir gelişmedir. Dolayısıyla Misak-ı Milli'nin e, kabul edilmesinde etkili olmamıştır. Cevap E seçeneği olur. on dördüncü soruda birinci T B M M'nin çıkardığı yasalar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almamıştır? Nizab-ı Müzakere yer almış mıdır? Evet. Hıyanet-i Vataniye yine yer almıştır arkadaşlar. Başkomutanlık ve Meni İsrafat da yer almıştır. Ancak Takrir-i Sükun bin dokuz yüz yirmi beşte çıkarıldı. Yani bu ikinci T B M M dönemine denk geliyor arkadaşlar. E, dolayısıyla cevap E seçeneği olur. on beşinci soruda Batı cephesinde halkın işgallere karşı örgütlenmesinde diyor, örgütlendirilmesinde kongrelerinden hangileri etkili olmuştur? Arkadaşlar Balıkesir ve Alaşehir kongreleri etkili olmuştur. Ancak Pozantı daha çok Çukurova ve bölgesiyle ilgili kararlar alınmıştır. Yani bu bölgesel bir kongredir. Batı cephesini halkın işgaline karşı etkili olmamıştır. Cevap D seçeneği olur. Balıkesir, Alaşehir kongreleri. on altıncı soruda aşağıdakilerden hangisi milli mücadele yanlısı basın yayın organlarından biri değildir? Geride resmi, resmi gazeteydi, bu vardı. İkdam yine yer alıyor arkadaşlar. Bunlar milli mücadele yanlısıdır. İrşat arkadaşlar milli mücadele yanlısı değildi. Cevabımız C seçeneği. Albayrak yine açık söz milli mücadele yanlısıydı arkadaşlar. Milli mücadele yanlısı olmayan diğer yayınlar hangileriydi? İşte Türkçe İstanbul, Peyami Sabah, Alemdar, Aydede, Ümit, İrşat, Zafer gibi e, yayınlar vardı arkadaşlar. İrşat da bunlardan biridir. on yedinci soruda aşağıdakilerden hangisi birinci İnönü Savaşı'nın sonuçlarından biridir? Sovyet Rusya ile Moskova Anlaşması, Bu var arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız A olur. Değil mi? İtalya'nın Anadolu'yu boşaltmaya başlaması İtalya ikinci. İnönü zaferinden sonra boşaltmaya başlıyor. Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisi arkadaşlar Eskişehir Kütahya Savaşı'ndan sonra veriliyor. E, Hatay dışında Suriye Türkiye sınırının çizilmesi arkadaşlar Ankara Anlaşması'yladır. Kars Anlaşması da arkadaşlar bu sonuçlar arasında yer almaz. Cevabımız A seçeneği olur. on sekizinci soruda Kurtuluş Savaşı'nda Yunanlara karşı Türk ordusunun kazandığı askeri başarıları, siyasi başarıları sağlamıştır. Ve diyor ki bu duruma kanıt olarak gösterilemez. Şimdi Ankara Anlaşması var mı? Evet. Ee, Kars Anlaşması, Mudanya Mütakeresi ve Lozan Anlaşması arkadaşlar bunlar var. Ee, ancak Gümrü Anlaşması Doğu cephesinde biliyorsunuz Ermenilere karşı kazanılan zafer sonucunda imzalanmıştır. B seçeneği olacak. on dokuzuncu soruda Cumhuriyet döneminde soyadı yasasının kabul edilmesi alanların hangilerinde kolaylık sağlamıştır? Şimdi soyadı yasası sosyal alanda kolaylık sağlamış mıdır? Evet, değil mi? Yine hukuk alanındaki karışıklığı gidermiş midir? Evet. Ancak etnik alanda kolaylıktan bahsedemeyiz arkadaşlar. bir ve üç olacak. yirminci soruda aşağıdakilerden hangisi Tevhid-i Tedrisat yasasının kabul edilmesinin sonuçlarından biri değildir? Eğitim kurumlarının Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması var, değil mi? Azınlık ve yabancı okulların kapatılması yok. Bu da Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanıyor arkadaşlar. E, dolayısıyla cevap B seçeneği olur. Yine öğretimde bütünlük sağlanmıştır. Eğitimde ikiliye son verilmiştir. Eğitim ulusallaştırılmıştır. yirmi birinci soruda Şeyh Said isyanı nedeniyle Yeni Türk Devleti'nde hükümet değişikliği yapılmıştır. Yapılan değişiklik ile aşağıdaki devlet adamlarından hangisi başbakanlığa getirilmiştir? Öncesinde Fethi Okyar vardı arkadaşlar. Bu hükümet düşürülerek bu istifa ediyor. İsmet İnönü hükümeti kuruluyor. Cevap C seçeneği olur. yirmi ikinci soruda saltanatın kaldırılması gelişmelerin hangilerinde etkili olmuştur? Şimdi Cumhuriyet'in ilanı etkili olmuş mudur? Evet, değil mi? Saltanat bin dokuz yüz yirmi ikide kaldırılıyor. bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan ediliyor. Etkili mi? Evet. Değil mi? E, Londra Konferansı diyor. Londra Konferansı arkadaşlar e, saltanatın kaldırılmasından önce gerçekleşmiştir. Bu da bu yüzden etkilenmez. Halifeliğin kaldırılması bin dokuz yüz yirmi dört, bu da yine saltanatın kaldırılması bu gelişmeleri etkilemiştir. Ancak Londra Konferansı'nı etkilememiştir. Cevap bir ve üç olur. yirmi üçüncü soruda yukarıdaki eğitim kültür faaliyetlerinden hangileri Atatürk dönemiyle ilgilidir? Türk arkeoloji çalışmalarının başlaması yok, değil mi? İlk kez öğretmen okullarının açılması Yine yok arkadaşlar. Milli Musiki ve Temsil Akademisi'nin açılması var. Halk evlerinin açılması bu Atatürk dönemiyle ilgilidir. Bunu tarihsel olarak bakın bin dokuz yüz on dokuz ile bin dokuz yüz otuz sekiz yılları Atatürk dönemiydi. E, tarihsel olarak düşündüğümüzde arkadaşlar Türk arkeoloji çalışmalarının başlaması ikinci Abdülhamit dönemidir. Değil mi? E, ilkel öğretmen okullarının açılması arkadaşlar Tanzimat dönemidir. Milli Musiki Temsil Heyeti arkadaşlar bin dokuz yüz otuz beş, Halk evlerinin açılması bin dokuz yüz otuz iki, bunlar Atatürk dönemi oluyor. Cevap üç ve dört. yirmi dördüncü soruda aşağıdaki inkılaplardan hangisi Cumhuriyetçilik ilkesi doğrultusunda gerçekleştirilmiştir? Cumhuriyetçilik doğrultusunda millet mektepleri değil, saltanatın kaldırılması olacak değil mi? E biliyorsunuz yönetim padişahın tek elindeyken saltanat kaldırılarak yönetim ulus egemenliği haline geliyor. Yani halka geçiyor. Dolayısıyla cevap B seçeneği olacak. Cumhuriyetçilik ilkesi doğrultusunda gerçekleşmiştir. yirmi beşinci soruda aşağıdakilerden hangisi Atatürk dönemi sonrasında Türkiye'nin üye olduğu uluslararası ittifaklardan biridir? Ee, arkadaşlar cevap NATO olacak. bin dokuz yüz elli ikide NATO'ya üye oldu Türkiye. Dolayısıyla cevap Kuzey Atlantik Paktı yani NATO olacak cevap D seçeneği. Akdeniz Paktı, Briand-Kellogg Paktı, Balkan Antantı'na ve Sadabat Paktı'na arkadaşlar Atatürk döneminde Türkiye üye olmuştur. Birinci Dünya Savaşı sonucunda imzalanan Versay Anlaşması ile Çekoslovakya'ya bırakılan ve çok sayıda Alman'ın yaşadığı Südet bölgesi aşağıdaki hangi konferans sonucunda Alman yönetimine bırakılmıştır? Ee, cevap arkadaşlar doğrudan bilgi olduğu için Münih Konferansı, bunu direkt işaretleyip geçiyorum. Biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı öncesinde gerçekleştirildi Münih Konferansı. Ee, bir nevi arkadaşlar Almanları bu yayılmacı politikalarına karşı durdurmak için, önlemek amaçlı bu anlaşmalara girişildi ama tabii Almanlar yine e, durmayıp İkinci Dünya Savaşı'nı başlattılar. E, bu Münih Konferansı olacaktı. İkinci Dünya Savaşı öncesinde. E, Münih Konferansı'na göre de Südet bölgesi e, Almanların yönetimine bırakılmıştı. Ve son sorumuz, Japonya'da İmparator Mutsuhito öncülüğünde başlatılan Meiji Restorasyonu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Alman Anayasası'nı örnek alınarak yeni bir anayasanın yapılması doğru, değil mi? Bankacılık sisteminin modernleştirilmesi doğru. Kıyafet devriminin gerçekleştirilmesi doğru. Miladi takvime geçilmesi yine doğru. Latin alfabelerini kabul etmişler midir Japonlar? Hayır, kendilerine özgü bir alfabe kullanmışlardır.
Dolayısıyla bu dört seçenek doğrudur. Ancak Latin alfabelerinin kabul edilmesi yanlıştır. Cevabımız E seçeneği olacaktı. Evet arkadaşlar, sorularımız böyleydi. Umarım bu deneme serisi sizler için çok faydalı olur. Bana destek vermek istiyorsanız videoları beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Herkese çalışmalarında kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.